Herkese merhaba. Aydın Didim Yeni Mahalle bölgesindeyiz. Önümüzde 13 adet daire satılık. Hiçbiri daha satılmadı. Yeni bitti. Peyzaj çalışması yapılıyor. 10 gün sonra bayram sonrası peyzajı bitip evleri teslim edeceğiz. Evet. Peyzaj çalışması bu iki bölge yapılacak. Binamızın girişi burası. Evet. 1 numara 2+1 daire. Açık mutfak daire. Evet. Bakın 2 artı 1 ama 2 artı 1 ama burası salon. Ne kadar büyük. Evet. Burası salon. Ayrı mutfak. 2 artı 1 ayrı mutfak dairelerimiz. Evet. Burası bir odamız. Murat abicim. Burası bir odamız. Evet. Bir odamız da burada. 2 artı 1 ayrı mutfak bu dairemiz. Üst katta 1 artı 1'ler mevcut. En üst katta 3 artı 1 dubleksler mevcut. Ayrı mutfak. Evet, mutfağı da çok güzel. Beyaz. Elektriklerimiz yok. Çünkü iskanda alınmadı. Yeni bitti bina. Bir ay sonra komple iskanla beraber biter burası. Evet. Evlerimiz çok güzel. Kapılar beyaz. Çelik kapı antres gri. Burada bir balkon mevcut. Balkon biraz küçük burada. Balkon arkaya bakıyor. Daire öne bakıyor. Evet. 2 artı 1 daire. Evet. Asansörümüz mevcut binada. Evet. Üst kata çıkalım. Üst kata. Evet. Üst katta yine bir daire bakalım. Evet. Tahminen bütün dairelerimiz aynı. Üst katlar, sol cephe dairelerimizin hepsi aşağı yukarı aynı. Bu da 2 artı 1 ayrı mutfak. Evet. Binamız sıfır. İskan başvurusu yapıldı. Ana yola 20 metre. İnönü Bulvarı ana yola 20 metre mesafede. 1 artı 1 dairelerimiz, 2 artı 1 dairelerimiz, 3 artı 1 dairelerimiz mevcut. Asansörümüz mevcut. Evet. Bir de Polat abi şuradan bir daire gösterelim. Asansörümüz bayağı geniş. Evet, bir de buradan bir daire bakalım. Bu daire daha geniş bir görüntüsü mevcut. Ama şu odası biraz küçük. Çap bir oda şu. Evet. Bir odamız da burada mevcut. Bir odamız da burada mevcut. Mutfağı. Evet. Tabii her konuma göre dairelerin şekilleri değişmekte. Dairemiz hastaneye, pazara, çarşamba pazarına hepsine 3'er dakika mesafede. Tam ana merkezde. 1 artı 1, 2 milyon 450 bin lira, 2 artı 1, 3 milyon 450 bin lira, dubleks 4 milyon 500 bin, 4 milyon 600 bin diye yerine, konumuna göre değişiyor. Fiyatlarımız böyle. Evet, herkese iyi günler.